Nice to meet you.
Karton yine kimi koparıyorsun lan?
Devam ettik. 5-10 dakika otostop çektik.
Kimse durmadı.
5-10 değil, yarım saat falan bekledim.
Oldu mu yarım saat?
Oldu ki.
Ha, tabii.
Azmaz. Evet arkadaşlar.
Bir koydum ben otostopu. 1'de 2'de kadın durdu. Biz direkt bindik. Ben
Herkese merhaba arkadaşlar. İlginç Hikayeler serimiz devam ediyor. Bugün de Balkanlardan bir ilginç hikayeden bahsedeceğiz. Otostop hikayesi. Şimdi biz Karadağ'da şeye gidiyorduk. Kotor'a doğru giderken araba bulamıyoruz. Otostop çekiyoruz. Araba gelmedi bir yarım saat 40 dakika kadar. Abdülkadir kardeşimiz biraz çıldırdı. Ve arabaya binince acayip bir tepki verdi. Niye öyle bir tepki verdin? Gelsene. Anlat.
Ya niye verdik abi? Niye vereceksin?
Niye öyle bir tepki verdin?
Düşün, yurt dışına, tamam, yurt dışına ilk defa çıkmış bir ekiptik yani şöyle.
Çok ama heyecanlıydı. Çok acayip heyecanlı. He.
Gürcistan'dan sonra ilk planlı programını gezdiğimiz ama Mustafa'yı çağırsak mı? Dışarıda bekliyor bizi.
He, Mustafa da vardı orada. Ha. Sen de gel.
Abi ayıp oluyor.
Mustafa da vardı.
Bir şey hareket etmesek çaren yok anasını.
Garibim.
<laughs> Devam et.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar <laughs> şöyle bir durum var. Yurt dışında kısıtlı İngilizcemiz var.
Onun videosu var.
2018'de Avrupa'da daha iyiydi ama Balkanlarda daha kısıtlıydı. Kız arkadaşlara sorduk. Yani Budva'dayız bu arada. Kotor'a gideceğiz. Otostop çekeceğiz. Parayı harcamak istemiyoruz yolda. Kızlar bize this way this way dedi. Bu yoldan bizi gönderdi. Neyse biz oraya geçtik. Otostop çekmeye devam ettik. 5-10 dakika otostop çektik.
Kimse durmadı.
5-10 değil, yarım saat falan bekledim.
Oldu mu yarım saat?
Oldu, kimse durmadı
Ha, tabii canım. Sen
Abartmayın ya.
abi. Kimse durmadı.
zaten boşuna mı heyecanlandın o kadar?
Abartmayın ya.
Kimse durmadı abi. Kim bak ya, çantalı mantalı kimse almadı bizi.
Ha, yok. Yok ya. Heyecan zaten ikinci dakikada mı geldi diye.
İkinci de falan değil. Abi direkt tak diye geldi ki heyecan oldu.
Aynen. Aynen.
Öyle mi oldu?
Ya bunlar biraz abartma lütfen.
Hatırları tazelemek lazım biraz.
Abi neyse
Evet.
Ben öyle hatırladım onu.
otostopa bir koydum ben otostopu. 1'de 2'de kadın durdu. Biz direkt bindik. Ben zaten <laughs> Reha Muhtar'a bağladım. Direkt hemen hızlıca bir konuşmamız var. O videoyu izleyelim mi?
O videoyu izleyelim aynen.
İzleyelim.
Videoyu izleyelim.
Azmaz.
Çok ilerle.
Evet arkadaşlar, şu an Kaşiftim Budva'da otostopun daha 3. dakikasında bir Rus ablayı, abimizi <laughs> ablamızı durdurduk. Sağ olsun Türkiye'de bir ilk defa, yani şu an konuşmakta zorlanıyorum mutluluktan arkadaşlar, Reha Muhtar gibi konuşuyorum. Şu an ne dediğimi ben de bilmiyorum ama bir Rus bizi arabasını aldı ve Kotor'a doğru götürüyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Yani heyecanı fazlaydı.
Videoyu izlediniz arkadaşlar.
Videoyu izlediler.
Ben Türkçe konuşurken bu arada kadın bizi anladı.
Aynen, Türkçe konuştu.
Orada bir pot kırdık. Videoda gördünüz zaten.
Liliya Mehmedov hala bizi takip ediyor abla.
Onunla ilgili yani evet mükemmel bir insandı.
Aynen.
Güzel bir anımız olmuştu. O kadın bize çok sıcak davrandı.
Güzel.
Biz de ona çok sıcak davrandık. Bir de çok mutluyduk ya, bilmiyorum. Ayrı bir heyecanımız vardı yani.
Evet, mutluyduk. Yani otostop yurt dışı, yurt dışı, yurt içi, yurt dışı bizim için hiç fark etmiyor. Her zaman enerji yüksek olduğu zaman bir şekilde karşımıza.
Bunun ama öyle bir otostopta öyle bir şansı var ya. Biz buradan 5 araba değiştirdik Antalya'ya kadar. Kardeşim İstanbul'dan Antalya'ya bir arabayla geldi.
Ya şimdi onları şey yapmayalım da onu
Bütün şansını, hayattaki bütün şansını otostopta kullanıyor adam.
Kullandı. Diğer türlü pek farklı şansları yok arkadaşlar.
tamam, okulla biraz şanslıyım, doğru.
Onları da farklı serilerde anlatacağız inşallah.
Doğru. Doğru, haklılar.
<laughs>
Neyse.
Neyse burada gömmeye gerek yok insanları.
İlginç ilginç hikayeler serimiz devam edecek.
Evet.
Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.